Mısınız?
Hazırım. Ya, çok heyecanlıyım biliyorsunuz. Jennifer Lopez'i ben çok hayranım. Gerçekten her şeyini, kalbini, ruhunu, o kadının sahnedeki hali, her halini çok seviyorum. Son filmi de bu arada This Is Me Now yaptı. Kalbim böyle gül yaprağı gibi yumuşacık olduğu bir şey. Çok ya çok heyecanlıyım ben. Latin de çok seviyorum biliyorsunuz. Dans ayakkabılarımı giydim geldim.
Evet, onu soracaktım hemen, kıyafet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Harika gözüküyor. Bugün bol bol dans edeceksiniz galiba.
Evet.
Gene sosyal medyaya viral videolar yüklenecek.
Evet. Ay.
<laughs> Jennifer Lopez'le ilgili.
<laughs> Onu bilmiyorum ama yani Latin, Jennifer, sahne, ben. <laughs>
Neler söyleyeceksiniz? Bugün nasıl bir performans bekliyorsunuz aslında?
Valla dediğim gibi çok seviyorum. Her haline bayılıyorum o kadının. Ee, mütevaziliğine, kalbine ve sahnedeki o tanrıçalığına da bayılıyorum ben. O yüzden muhteşem bir şey bence bizi bekliyor. Ben de istiyorum ki onunla birlikte nasıl evde dans ediyorsam şimdi burada canlı canlı edeyim.
Kulis ziyaretleri de olacak deniliyor ama eğer kulise girse, girecekseniz veya girmiş olsaydınız ne sorardınız Jennifer Lopez'e?
Ay, galiba teşekkür ederdim. Dünyaya çok güzel bir enerji yayıyor. Gerçekten de bence çok fazla kadına da dokunuyor, kalpleri uyandırıyor. O yüzden teşekkür ederdim çünkü ben de öyle.
Yaz başı güzel bir tatil yaptınız ama daha sonrasında da tatili bir yarıda kesip bir e, projede yer aldınız.
Şu, evet. Evet.
Sanem Çelik'le olan galiba, yanlış bilmiyorsam.
Evet. Evet, Leyla hali.
Evet.
Çok tatlı bir iş. Yani çok başka bir iş geliyor böyle Leyla e, çok ya, anlatamıyorum da ama nasıl diyeyim size, böyle nasıl ateş gibi hiç e, şey böyle aa, tarif edemiyorum ama böyle tatlarla her tatları alabilen ve e, restoran açmak isteyen bir kızın e, yolculuğuna Sanem Çelik'te halası olarak eşlik edeceğiz. Aslında biraz hayatla kendi yolculuğumuza bakacağız. Böyle aslında gözü kendi içimize hepimizin sokacağı ve hayatı yaşayış biçimimizle hepimizde sorgulamalar yapacak bir şey. Böyle çok tatlı, çok naif bir hikaye. Leyla çok çok güzel.
<laughs>
<laughs> Ben çok sevdim. Umarım hepimiz severiz yani.
Filmdi galiba, yanlış dizi.
Dizi, dizi.
E, dijital platform oldu ama yeni sezon içinde bir hazırlıklar var diye de biliyoruz.
Dijitalde evet. Ee, ne için?
E, televizyon için tekrardan başka bir projede olacağı da söyleniyor ama.
Yeni tele... Abi şu anda okuyorum.
Hı hı.
İnşallah en hayırlısı olsun istiyorum.
Hı hı.
Yani hepimiz için öyle olsun inşallah.
Peki o zaman efendim, e, çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz size.
Ben teşekkür ederim hepinize. Teşekkür ederim.
Bir detay alalım.